Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar anlık enerjileri okumaya çalışacağız. Bakalım kartlar bugün bizlere neler söyleyecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım burada çıkan tüm e, niyet ve dileklere dahildir. E, bunu da hatırlatmış olayım ve hemen vakit kaybetmeden, sizleri bekletmeden açılıma başlayalım. Aklınızdaki kişiye bir soralım şu an hangi enerjilerdesin diye. Bakalım neler gelecek. Evet, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Ne olup bittiğini anlamak için geri çekilme zamanı. Biraz kendimle baş başa kalmalıyım. Biraz kendimi bir şeylerden çekmeliyim. Çünkü e, rahatlamaya, yalnız kalmaya ya da bir şeyleri düşünmeye, daha iyi tahlil etmeye, analiz etmeye ihtiyacım var diyor. E, nefes almaya ihtiyacım var diyor aslında arkadaşlar. Yani bu kişi demek ki uzun süredir kendini bir cendere içinde hissediyor olabilir. Etrafının kalabalıklığından sıkılmış olabilir. Yoğun iş temposundan sıkılmış olabilir. Burada bir nefes alma, bir dinlenme, biraz kendini geri çekme ve geri çekip e, aslında karşısındaki tabloyu, durumları, meseleleri objektif bir şekilde e, değerlendirmeye çalışmak isteyen bir insan söz konusu. E, ruhumun sesini dinlemeye devam edeceğim diyor arkadaşlar. Ruhumun sesiyle hareket edeceğim ve e, samimi, sadık, eğlenceli e, olmak istiyorum diyor artık arkadaşlar. Ya her zaman böyleydi ya da hani bu tarz durumları biraz kesintiye uğradıysa bu kişi e, tekrar samimiyet dolu ilişkilere, tekrar samimiyet dolu arkadaşlıklara, sadakatin, eğlencenin, gülmenin e, ve kimyaların uyuştuğu e, ilişkilere, dostluklara dönmek istediğini söylüyor. Şu anda ruhuma bu çok iyi gelecek. E, ama önce biraz kendimi geri çekeceğim. Bazı konularda yalnız kalmaya ihtiyacım var. E, ve onun dışında da e, bu şekilde e, eğlenceli, güzel, samimi sohbetler, arkadaşlık ilişkileri, bunları istiyorum diyor arkadaşlar ve ruhunun sesini dinlemeye devam edeceğini söylüyor. Yani mantık değil de daha çok duygularla e, ilerlemeye çalışıyor gibi gözüküyor. Ve burada da dur kartı çıktı arkadaşlar. Bakın söyledik zaten, çok koordineli geldi. Bu kişinin şu anda biraz durup bir şeyleri böyle e, gözlemleme gibi bir niyeti var. Çünkü diyor ki anlamak ve hissetmek için yavaşlamaya ihtiyacım var. Sizinle ilgili olabilir, kendi hayat e, gailesiyle ilgili olabilir. Ama ne olursa olsun anlamak ve hissetmek için yavaşlayacağım, duracağım diyor. Burada bir yavaşlama var. Kimisi için bir yavaşlama olabilir, kimisi için tamamıyla bir durma olabilir. Böyle bir niyeti çıktı açığa arkadaşlar. Ve bu kişi Bu dönem yeni bir anlaşmaya imza atacak olabilir arkadaşlar. Bakın burada anlaşma kartını da verdi. Belki de bu anlaşma niyetinden dolayı da öncesinde düşünmek, taşınmak, e, niyetinden dolayı da kendini geri çekmiş olabilir. Tam karar veremediyse acaba bu anlaşmaya imza atayım mı ya da bu ortaklığa e, okey diyeyim mi şeklinde de düşünüyor olabilir. Tabii ki bu sizinle arasındaki bir takım anlaşmalar da olabilir. Bir bağlılık yemini verme, sadece size olan sadakatini gösterme şeklinde bir adım. Bu da olabilir. Bunları e, göstermeden önce biraz böyle kendiyle uzlaşmaya çalışıyor sanki. Biraz uzaktan bir şeyleri değerlendirmeye çalışıyor diyebilirim. Tabii kiminiz için bir evlilik fikrini de değerlendiriyor olabilir. Ya da e, ciddi bir ilişki niyetini de değerlendiriyor olabilir kendince. Peki size karşı enerjisi nasıl? Evet. Şimdi arkadaşlar size karşı enerjisinde bir kere e, duygularının sizinle gerçeğe döneceğini düşünüyor. Yani duygusal olarak sizde kendini gerçekleştireceğini düşünüyor. Pek çok dileğime onunla ulaşabilirim. Duygusal anlamda onunla tatmin olabilirim. Pek çok beklentim onunla yerine gelir diyor. Yani bu anlamda size karşı bir güven var. Fakat buna rağmen yine de size karşı sanki sınır çizmesi gerektiğini düşünüyor. Ya da çizdiği sınırları koruması gerektiğini düşünüyor. Ya da belki karşılıklı olarak birbirinize sınır, sınır çizmediyseniz, çok fazla yüz göz olduysanız <coughs> bundan da bahsediyor olabilir. Biraz sınır koymak e, iyidir. E, bu bizi daha iyi yapacaktır. Ama biliyorum ki duygusal anlamda beni tatmin eden biri ve ben pek çok dileğime ve aynı zamanda da duygusal anlamda doyuma onunla ulaşabilirim dediği bir durumu söz konusu. Bunun dışında size karşı enerjilerinde cesaret var arkadaşlar. Bu kişi biraz böyle korkak adımlar atan biri ise ve burada söylediği gibi böyle biraz sınır çizen, sürekli bir şeylere engel olmaya çalışan biri ise biraz daha cesur adımlar, adımlar atması gerektiğinin farkına varmış. Yani burada size bir davet ya da teklif gelebilir bu kişiden. Ee, biraz daha cesur olmalıyım, ona bir teklifle, bir davetle gitmeliyim şeklinde söylüyor. Çünkü kimyalarınızın çok uyuştuğunu, ruhlarınızın birbirine çok benzediğini e, ve bu yüzden de güzel günleri birlikte başlatabileceğinizi ya da bu güzel günlerin devamının gelebileceğini düşünüyor arkadaşlar. Ve sizi gerçekten e, eğlenceli, ona ilham veren, e, belli bir sıcaklığı olan, sadakati olan biri gibi görüyor ve size çok yoğun bir e, çekim hissediyor diyebilirim arkadaşlar. Ve e, bu aynı kart burada da geldi. Şunu söylüyor, diyor ki iletişim bizim için önemli. Fakat bu iletişimin sıklaşması için aslında her şeyi doğru düzgün düşünmemiz gerekiyor. Yani önceden e, Bir, bir mola almak yani. Bunu söylüyor arkadaşlar. Çok böyle e, iletişime birbirini boğmak yerine bir mola almak, bir nefes almak, e, bir takım farkındalıkların e, bilincinde olmak. Bunlar bizi hafifletecektir diyor. Yani birbirinize ağırlık verdiğiniz şeyler varsa, ağırlık noktaları varsa, yük olan durumlar varsa, bundan dolayı da doğru anda doğru iletişimin e, ve belki de belli bir süre kendi halinizde kalmanızın e, ilişkiyi hafifleteceğini ve ilişkinin nefes almasına sebep olacağını söylüyor. Ya da şu anda böyle bir dönem geçiriyorsanız zaten bunun da aslında bu ilişki için önemli bir e, fayda getirdiğini söylüyor arkadaşlar. Ve burada bir değişim dönüşüm kartı verdi. Kişi aranızdaki ilişkide değişim ve dönüşüme izin vermek istediğini söylüyor. E, ve bu ilişki bana kendimi tanıttı. E, kendimin keşfetmediğim yönlerini tanıdım. E, o farklı bir insan. Benim farkındalığımı arttırdı. Benim kendimle farklı noktalarda temas etmemi sağladı. O yüzden de ben bu ilişkinin değişip dönüşmesine izin vereceğim diyor arkadaşlar. Dolayısıyla kişinin e, o kalıplaşmış düşünceleri belli bir oranda e, hafiflemiş gibi gözüküyor. Ve bir şeylere şans vermek, fırsat vermek e, ya da yumuşama noktasında istekli gözüküyor. Peki aranızdaki ilişkiyi nasıl değerlendiriyor? Buna bir bakalım. Aranızdaki ilişkiyi nasıl değerlendiriyor? Evet, bakın enerji temizliği çıktı. Biraz evvel de ne diyordu? Nefes almamız gerekiyor diyordu. Çok yoğun iletişime boğmak yerine birazcık e, mola, nefes vermemiz gerekiyor diyordu. Burada da bir enerji temizliği çıktı arkadaşlar. Bu enerji temizliği illa sizin yaşadığınız e, olaylarla ilgili olmak zorunda değil. E, iş yükü çok fazladır taraflardan birinin ya da güncelinde çok yoğun sıkıntıları vardır. Bundan dolayı da bir e, negatif enerjiye maruz kalmıştır. E, ama ne olursa olsun diyor ki aramızdaki ilişkide maalesef ki bir takım enerji kirlilikleri oldu. Ee, özellikle iş konularından kaynaklanan sıkıntılar yaşadık diyor. Ee, belki aklınızdaki kişinin işi yoktu, bu size yansıdı ya da çok fazla çalışıyordu, belki size vakit ayıramıyordu. Yani bu, burada işle ilgili temizlenmesi gereken bir takım enerjilerin olduğunu söylüyor. Ee, ve aranızdaki ilişkide şöyle görüyor arkadaşlar, kalbimin sesini dinlediğimde aslında neyin doğru neyin yanlış olduğunu biliyorum diyor. Yani size belki bunu gösteremiyor olabilir ama kendi içinde kişi kalbini dinlediğinde, sizinle ilgili düşündüğünde ve bu kalbin sesini dinlediğinde aslında ne yapması gerektiğinin farkında. Ha, bunu belki eyleme geçiremiyor ama e, kendi içinde diyor ki şöyle yaparsam aslında doğru bir adım atmış olurum. Ya da şurada şunu yaptım, çok yanlıştım, orada hatalıydım şeklinde kendisi kalben kendiyle konuşuyor arkadaşlar. E, aranızdaki iletişimi E, sabır ve güven üzerine kurulu bir iletişim olarak görüyor arkadaşlar. Ya da sabır ve güvenle ilerlersek bizim aramızdaki ilişki, bizim aramızdaki iletişim sağlam bir hale de gelecek diyor olabilir. E, ve e, kıyaslıyor arkadaşlar. Bu ilişkiyi kıyaslıyor. E, belki kendi ilişkileriyle kıyaslıyor, önceki ilişkileriyle, belki kendi yakın çevresiyle karşılaştırıyor sizi. E, ve bir kıyaslamaya gidiyor. Ve bu kıyaslamanın sonunda da aslında sizin ne kadar sevgi dolu olduğunuzu, aslında arada ne kadar güzel bir sevgi bağının olduğunu, bakın aşk demiyorum, sevgi bağının olduğunu söylüyor. Fakat diyor ki ben bir şeyleri reddettim. Ben bir şeyleri reddediyorum. Yani bu ilişki benim onun sevgisini ya da içimdeki sevgiyi reddettiğim bir ilişki diyor. Burada bir kaçış var arkadaşlar. Evet, sizi kıyaslıyor. Diğer kişilere göre çok daha üstün görüyor. Ama şurada böyle bir kıyaslama da olabilir. Yani acaba beni hak ediyor mu? Ya da ben onu hak ediyor muyum? Bakın burada kıyaslama bizi buna da götürür. Yani ben ona istediği hayatı verebilecek miyim? Ya da o bana istediğim şeyleri verebilecek mi? Şeklinde de bir kıyaslama <clears throat> olmuş olabilir bir kısmı için. Ve bu yüzden de aradaki bağlantıda ne yazık ki sevginin reddedildiği, kabullenilmediği bir duruma, durum açığa çıkıyor. Bu sizden sizi reddetmek babında da olabilir ya da kendi içindeki sevgiyi reddedip bastırmak, farklı yerlere kanalize etmek ya da enerjiyi değiştirerek size negatif bir şekilde yansıtmak da olabilir arkadaşlar. Evet, aradaki bağlantıda alışkanlıkları da verdi şöyle destenin altında. Yani birbiriniz e, üzerinde bir alışkanlık yaptığınızı da belirtiyor aslında. Peki. <clears throat> O zaman sizinle ilgili duygularına bir bakalım arkadaşlar. Sizinle ilgili duyguları neler? Evet, sizin bir fırsat olduğunuz ama onun bu fırsatı hiçbir şekilde değerlendiremediğini söylüyor arkadaşlar. İlk kartımız e, Kupa Yedilisi. Evet, fırsatlar çok. Ona sunduğunuz fırsatlar çok. <coughs> Bu kiminiz için ilginiz, alakanız olur, kimisi için şefkatiniz olur, kiminiz için e, farklı şeyler olur ama bu insana sunduğunuz şeyler belli ki fazla. Yani bir sürü çeşit sunuyorsunuz. O mu olsun, bu mu olsun? Renkli bir karakter olabilirsiniz. Ona göre yani o düz, düz biri ise eğer siz daha çok daha renkli, çok daha e, sevecen, belki de çok daha fazla imkanları olan biri olabilirsiniz. Ve diyor ki bana çok fazla fırsat sunuyor ama ben onun fırsatlarını değerlendiremiyorum. Burada aslında kişi size bir hayal kırıklığı yaşattığının farkında ama kendisi de bir hayal kırıklığına uğramış gibi gözüküyor arkadaşlar. Belki bu sunduğunuz şansları şu an bu kişiye sunmuyorsanız belli ki bir hayal kırıklığı e, yaşatmış kişiye. Fakat ne olursa olsun kişi sizinle ilgili hayal kurmaktan da geri durmuyor arkadaşlar. Hatta bazen o kadar fazla hayal kuruyor ki günlük hayatın gerçeklerinden de e, sıyrılıyor diyebilirim. Ya da kendi ilişki dinamiğinizde hiç olması müm- mümkün olmayacak durumları bile düşünüp bunu da yaparım, şunu da yaparım aşamasına geliyor olabilir. Ve bir karar aşamasına geliyor olabilir arkadaşlar. Bu kişi size karşı duygularında bakan, bakın Joker kartını verdi. Bir karar vermek istiyor ve bu kararda da ne var biliyor musunuz? Yani yapamadığı seçimleri yapmak, fırsatları değerlendirmek, sizin ona sunduğunuz her şeyi teşekkür ederek almak ve kaygısız olmak. Eğer çok kaygılı, çok otokontrolcü biri ise arkadaşlar bu kişi kesinlikle şunu söylüyor. Diyor ki daha kaygısız olacağım. Yani sonunu düşünmeden hareket etmek istiyorum. Biraz böyle çocuk masumiyetiyle, çocuk sersemliğiyle belki davranmak istiyorum. Çünkü bakın burada da bir fırsat vardır. Ben bu fırsatı, bu şansı tepmek istemiyorum. Böyle bir fırsat belki de <clears throat> ömrüm boyunca <clears throat> elime geçmeyecek. O yüzden de çok iyi değerlendirmeliyim. İyi düşünüp iyi karar vereceğim. Ben bu şansı istiyorum diyor arkadaşlar. Ama bu sefer süreci irdelemeden, belki de sizi çok fazla irdelemeden bunu yapmak istiyor ve bu kişi için siz duygusal anlamda bir karar aşamasını temsil ediyorsunuz. Sunulan fırsatları temsil ediyorsunuz ve doğru karar vermesi gereken, doğru adımlarla gitmesi gereken, yoksa her an kaybedebileceği bir insanı simgeliyorsunuz duygusal anlamda. Ee, çünkü bu kişi kendi güncelinde aslında her şeyi çok mücadele ederek kazanan biri olabilir arkadaşlar. Yani yaşam koşulları çok zor olabilir, aile ortamı, işi, gücü, yani her şeyle o kadar fazla mücadele etmiş ki bunun vermiş olduğu bir bıkkınlık var. Ve sonrasında sizin ona sunduğunuz fırsatlar aslında bu kişi için gerçekten altın tepside sunulan bir şeyler olmuş gibi gözüküyor. Güzel duygular, samimiyet, şefkat, sevecenlik, bunun dışında farklı şeyler de olabilir. Ama belli ki kişi diyor ki yani mücadele etmeden çok fazla şey elde ettiğim bir alansın. Ama şu anda şu saatten sonra biliyorum ki mücadele etmem, kendimi sana göstermem gerekiyor. Ee, ve yeni fikirlerle sana gelmem gerekiyor diyor. Yani burada kişi biraz ezberleri bozmak istiyor. Daha önce davranmadığı gibi yeni adımlarla, yeni yöntemlerle size gelmek istiyor. Mesela hiç duymadığınız bir söz söyleyebilir. Hiç duymadığınız bir cümle, e, seni seviyorum cümlesi olabilir mesela, ya da farklı bir cümleyle size gelip sizi şaşırtabilir arkadaşlar.
Ee, ve bunun dışında da e, arkadaşlar duygusal anlamda size karşı şunu hissediyor. Diyor ki bana ilham veren biri. Bakın bu kartta da bir fırsat var. Tam üç kart, kartta bir fırsat verdi. Yani bunun altı çiziliyor. Duygusal anlamda sizin bir fırsat olduğunuzu düşünüyor. Ee, ve diyor ki bana ilham veren biri. Beni motive ediyor. Beni yaşama bağlıyor. Yenilenmemi sağlıyor. Belki de ben yenilenmeye o kadar açık biri değilim. Yeniliklerden korkan biriyim. Düzenimi bozmaktan korkan biriyim. Ama o bana yenilenmeyi gösteren biri. Dolayısıyla kişi sizden pek çok anlamda ilham aldığını söylüyor. Bunun dışında benzer ilgi alanlarına sahip olabilirsiniz. Bunun bir artı olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ve şöyle söylüyor, diyor ki hiç umulmadık anda meydana gelen bir tanışmaydı. Hiç beklenmedik bir durumla karşılaştık. Yani bir araya gelişinizin de aslında çok enteresan bir şekilde olduğunu ve böyle bir umulmadık temasını da barındıran bir ilişki olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında duygularında size karşı biraz daha empatik olmak istiyor arkadaşlar. Ve diyor ki onu anlama konusunda hep sıkıntı yaşattım. Şimdi çok daha güçlü bir karakter olarak, güçlü bir iradeyle onun karşısına çıkmalıyım. Empati kurmalıyım. Bu bize şanslı bir dönem getirebilir ve tüm dengeleri e, düzenleyebilir diyor. Yani eksik olan durum denge ise arkadaşlar kişi bunu e, yerine getirmek istiyor diyebilirim. Ve sizi şu anda çok fazla merak ediyor, bunu söyleyeyim. E, stalkluyor olabilir sık bir şekilde, burada kılıç prensini verdi çünkü. E, ve sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar. İletişime geçmek istiyor. Ya da şunu söylüyor olabilir duygusal anlamda. Onunla konuştuğumda kendimi iyi hissediyorum. İşte espri yapıyoruz, kıvrak zekamızı konuşturuyoruz, ortak ilgi alanlarından konuşuyoruz. Yani nerede nasıl konuşması gerektiğini biliyor. Ee, ve o zekasıyla, o konuşma yeteneğiyle beni benden alıyor. Ve hatta bazı konuları da bana söylemiyor, bende merak uyandırıyor da diyor olabilir. Kişinin duygularında bunlar var idi. Peki. O zaman şunu soralım arkadaşlar. En yakın vadede bu kişi size hangi adımlarla gelebilir? En yakın vadede.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Şimdi bu kişinin e, dengede kaldığı, dengede kalmakta zorlandığı durumları varsa, işte iş ile sizin aranızda kalmış olabilir, aileyle sizin aranızda kalmış olabilir. Yani böyle ikilemli durumları düşünün. Ya da değişimlere zor ayak uyduran biri ise arkadaşlar, birazcık e, bu kişi e, değişime kendini açacak, öyle söyleyeyim. Yani burada bir ahenk noktası var. Dolayısıyla o çekilen gözyaşları, çekilen dertler, dökülen gözyaşları, yani bir nevi bunlar geride kalacak diyebilirim. Çünkü artık keyifli zamanlara geçiyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir yolculuk meydana gelebilir. Fakat karşınızdaki kişi birazcık eleştirel bir tavır takınabilir. Sizi eleştiren bir tavır içine girebilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun siz bu kişiyle yaptığınız tüm aktivitelerden gerçekten zevk alacaksınız ve keyifli zamanlar geçireceksiniz. Çünkü kişi kendini yeniliğe açacak. Yani siz ona bir fikir söylediğinizde hayır yapamayız demek yerine çok daha kendini açan, evet yapabiliriz, niye olmasın ki diyen, belki yeni fikirlerle de e, size gelen bir e, durumda olacak gibi gözüküyor. Bunun dışında e, bu kişi ilerleyen dönemlerde bir takım şeyleri çok daha fazla sorgulayacak. Bu nedir? Tabii herkes için değişir. İlişki formlarınız farklı. Kimisi için sorguladığı şey şu olacak. Yani ben bu insanla birlikteyim ama bu ilişkinin bir adı yok. Ya da ben bu insanla birlikteyim uzun süredir ama işte e, belki benden bir evlilik bekliyor. Belki bir nişanlılık bekliyor. Belki bir sadakat bekliyor. Ya da sadece onunla o, o, olacağımı bilmek istiyor. Vesaire vesaire. Tabii ki kendi ilişkinize göre düşünün arkadaşlar. Uzun süredir bu şekilde bir şeyleri askıya aldıysa arkadaşlar, sadece bir şeyleri izleyen, eyleme geçmeyen pozisyondaysa aslında burada dengeyi sağlamaya çalışacak. Ve buradaki iç ses, onun iç sesi, vicdanı aslında size güzel ve müjdeli bir haberle gelmesine sebep olacak. Değnek dörtlüsü, bir kısmı için bu uzun süredir beklenen bir buluşma olabilir. Bir kısmınız için bu e, aynı çatı altında yaşamak olur. Kimisi için nişanlılık olur, evlenmek olur. Yani bu tarz durumlarda e, mümkün gibi gözüküyor arkadaşlar.
E, ve e, bu kişi e, ilerleyen dönemlerde arkadaşlar size hem madden hem de duygusal anlamda güzel adımlarla gelecek. Yani salt duygulara boğacak desem yalan olur ya da sadece maddiyat olacak desem yalan olur. Her ikisinin de dengelediği, gerçekten hem duygusal anlamda sevildiğinizi hissettiğiniz, e, romantizm yaşadığınız, hem de maddi anlamda da böyle küçük hediyeler olabilir, çok istediğiniz bir şeyi size almak olabilir. E, ya da işte güzel bir kariyer, güzel bir iş e, hayatı e, oluşturmak olabilir. Bunları size verecek arkadaşlar. E, yani bu ilişkide hem duygular hem de maddiyat e, başa baş gidecek gibi gözüküyor diyebilirim. Ve bunun dışında da bu karşınızdaki insan size karşı daha koruyucu enerjilerde olabilir arkadaşlar. Fakat bunu yaparken biraz muhafazakar, biraz inatçı e, olabilir. Yani biraz uçlarda olabilir. Buna dikkat ama gerçekten de çalışkan, tuttuğunu koparan ve e, işinde de e, kariyerini e, ilerleten biri olacak arkadaşlar. Ve koyduğu hedefi de çok iyi bir şekilde elde edecek diyebilirim. Ee, ama dediğim gibi romantizm de size sağlamış olacak. Hem iyi bir kariyer, hem beklentinizin üstünde bir e, belki bir yaşam biçimi, hem de e, güzel baş başa geçireceğiniz anlar. E, hatta kendi hayal gücüyle ortaya koyduğu bir takım güzel, yaratıcı, farklı adımlarla bu buluşmalarda kendini size gösterecek gibi gözüküyor. Çünkü bakın biz dünyayız ve tamamlanma kartları bu kişiyle bir tamamlanma ve birlik içinde olacağınızı gösteriyor bizlere arkadaşlar. Ee, özellikle bu e, tamamlanma konusu e, iki alanda. Bunlardan birincisi e, eğer uzakta oturuyorsanız bir arada olma e, babında arkadaşlar. E, keyifli e, bir dönem. E, burada tutkular ön plana çıkacak. Bu anlamda bir tamamlanma ve bir zafer olacak, bir başarı olacak arkadaşlar. E, ve bunun dışında diğer bir alanda kapatmanız gereken kendi e, özel alanlarınızla ilgili bir takım sayfalar varsa bunları kapatmak ya da kendi diyaloğunuzdaki kapatmanız gereken zor dönemler varsa bunları kapatıp tamamıyla birbirinize odaklandığınız, birbirinize destek olduğunuz, işte her anlamda madden, manen, psikolojik her anlamda destek olduğunuz, e, cömert enerjilere büründüğünüz e, bir tamamlanma durumu yaşanacak olarak gözüküyor arkadaşlar. E, ve aslında kişi sizinle savaştığının da farkına varacak. Yani ben uzun süredir onun e, sıcaklığıyla savaştım, onun belki otoritesiyle savaştım, onun güzelliğiyle savaştım. Burada savaşmak yerine aslında güneş kartının enerjisiyle birlikte daha böyle yumuşak enerjilere geçen, artık sizi takdir eden, sizi beğenen ve hatta ağzından belki bununla ilgili cümleler çıkan bir insan görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü burada bir beğenilme, bir takdir edilme duygusu var ve gerçekten de sizin çok cömert, sevecen, onu besleyen, iyi anlayışlı, pratik, rahatlatan bir insan olduğunuzdan bahsedebilir. Değerinizi anlama noktasına gelebilir arkadaşlar. Ve e, bu şekilde de savaşmak yerine e, olumlu yönlerinizi size teslim etmek ve e, onore etmek, gerçek kıymetinizi verme durumuna da gelecek gibi gözüküyor. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için burada çıkan tüm güzellikler en kısa sürede hayatlarına aksın inşallah. Rumi'den de şöyle iki tane cümle alalım. Evet, kadehlerin içi olanı, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir ve tüm renkler benimdir dedi. Evet, bir sürü renk var tabii arkadaşlar. Hayat siyah ve beyazlardan ibaret değil. Her tür var, her ton renk var. İşte bunların biraz farkına varmak gerekiyor. Tabii her ruh içinde aslında bu renkleri barındırıyor ama e, belki zamanla, belki hayat koşulları e, bazen insanların bir şeyleri çok siyah ve beyaz görmesine, yani aşırı uçlarda dolaşmasına e, sebebiyet veriyor. Ama önemli olan e, o renk kartelasının e, geniş olduğunu fark etmek ve her renge ihtiyaç duyduğumuzu, her duyguya ihtiyaç duyduğumuzu fark etmek. Değneklerin ası, ben polo sopasıyım ve sen topsun dedi. Değneklerin ası da yeni başlangıçları ve iletişimleri ifade eder arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.